Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Atakan Özdoğan. Bugün sizlerle birlikte Amazon'da neden dropshipping'i bıraktım? Bunun hakkında konuşacağız. Arkadaşlar, sene 2017-2018, tabii ki ben de Amazon'a başlamak istiyorum. YouTube'dan ben de videolar gördüm. İşte ek gelir olsun, pasif gelir olsun. Amazon'da araştırıyoruz ne iş yapabiliriz vesaire. Tabii ki ben de hani şu an zaten YouTube'da Amazon hakkında bir 15-20 dakikalık araştırma yapın. Direkt karşınıza zaten %90 dropshipping ile ilgili videolar çıkıyor. Tabii ki biz de birçok insan gibi dropshipping ile başladık 3 sene önce, 4 sene önce bu işe. Tabii ki bilmiyorsunuz arkadaşlar. Yani bir işin ne kadar sürdürülebilir olup olmadığını bilmiyorsunuz. Neyse, dropshipping ile başladık. Başladıktan sonra işte eğitim alıyorsunuz. İşte yazılımlar, ıvır zıvır vesaire yapıyorsunuz. Tabii ki işin içine girdikten sonra birçok gerçekle yüzleşiyorsunuz. Ve bu gerçekler de tabii ki size işi bırakmanıza sebep oluyor. Şimdi bu gerçekler nedir? Size bunlar hakkında tek tek konuşacağım. Fakat öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Benim daha öncesinde YouTube'da da dropshipping ile ilgili zaten videom var. Hani gizlenen gerçekleri zaten orada aktarıyorum. Orada yorumlarda bana şey yazılmıştı. İşte kardeşim sen yapmasını bilmiyorsun. İşte arı depo kullanmamışsın. İşte şu an işte gitmişsin trademark ürün yüklemişsin. Bak yazılım var. İşte trademarksız ürün yükleniyor. İşte trademarksız ürün yüklersen bir problemle karşılaşmazsın gibi gibi böyle dropshipping'i savunan arkadaşlar oldu. Olabilir. Tabii ki yani savunabilirler. Bunlara bir şey demiyorum ama sonuçta ben dropshipping'i arkadaşlar çok ciddi para kazanırken bıraktım. Yani ve bir seneye yakın süre yaptım. Yani kimse bana gelip yok işte sen şunu bilmiyorsun, yok sen bunu bilmiyorsun demesin. Yani birçok o yorumlarda yazan arkadaşlardan emin olsunlar. Onlardan çok daha uzun süre yaptım. Onların yapmadığı ciroları yaptım. Fakat buradaki mesele para kazanmak değil. Ben yani benim insanlarla anlaşamadığım nokta bu oluyor. Ben size dropshipping'den para kazanamazsınız demiyorum. Ben size dropshipping'in sürdürülebilir bir iş modelinin kesinlikle olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Ve düşünün ki ben bu işten para kazanırken bırakıyorsam demek ki bir şeyler var arkadaşlar. Yani ben affedersin salak mıyım da gideceğim para kazandığım bir iş modelini bırakacağım. Sonra gideceğim yeni bir iş modeline başlayacağım. Onu gideceğim öğreneceğim. Yani biz bunları yapıyorsak demek ki arkadaşlar dropshipping'de anlatılmayan bir şeyler olması gerekiyor. Yani benim sözlerime boş verin. Yani benim hadi sözlerime inanmayın. Yani hiç sağınıza solunuza bakmıyor musunuz? Birçok Amazon'a başlayan insan dropshipping'de başlıyor, sonrasını bırakıyor. Neden bırakıyor? Sürdürülebilir değil çünkü.
Ondan dolayı yani lütfen böyle kör kütük dropshipping'i savunmayın. Bir ay, 2 ay, 3 ay yapıyor olabilirsiniz. Başınıza bir problem gelmemiş olabilir. Ama lütfen yani bu kadar uzun süre yapan insanlara işte şey yapmayın. Yani sen bilmiyorsun, yok biz şöyle yapıyoruz da bir şey olmuyor. Ya böyle kör kütük gerçekten savunmanın bir anlamı yok. Sorgulayın, sadece sorgulayın. Zaten gerisini siz de aklınız erecektir. Yani bazı şeylerin farkına varacaksınızdır. Bize tabii ki de anlatılmadığı için uzun süre hani hemen anlayamıyorsunuz. Yani dropshipping'in içine girince hemen 2-3 ayda aa bu böyleymiş, bu böyleymiş, bize bunlar yalan anlatıldı diyemiyorsunuz. Aradan ciddi bir zamanın geçmesi gerekiyor. Bazı şeyler ondan sonra oturuyor. Peki neden bıraktım sorusunun asıl cevabına gelecek olursak tabii ki de yine söylüyorum, para kazanamadığım için değil. Ben dropshipping'i hiçbir sürdürülebilir yanı olmadığı için ve ölçeklendirilebilir yanı olmadığı için bıraktım. Neden sürdürülebilir değil? Buna değinmek istiyorum. Şimdi siz bir ürünü sahibinden izinsiz bir şekilde başka bir ülkede listelemesini yapmamalısınız. Diyeceksin ki Atakan hocam trademarksız ürünleri listeleyebiliriz. Doğru, listeleyebilirsin. Burada bir problem yok. Fakat şansın nereye kadar yaver gidecek? Birincisi, yazılımlar kusursuz çalışmıyor. Siz on binlerce trademarksız ürün yüklüyorsunuz. Fakat yazılımlar hata yapıyor. Sizin o yazılım, hani bana övdüğünüz yazılımları yapan kişiler benim arkadaşım arkadaşlar. Ben onlarla geçen senelerde aynı masada oturup yemek yedik, kahve içtik. Yani ben o yazılım programlarının nasıl çalıştığını emin olun çok iyi biliyorum. O yüzden hiçbir yazılım programı kusursuz değildir. Siz yani 1000, 10.000 ürün yüklediğinizi düşünürsünüz ve hepsinin trademarksız olduğunu düşünürsünüz ama yanılırsınız. O ürünlerden illaki arada kaçanlar olacaktır. Bunun haricinde diyelim ki hadi hiç aradan kaçmadı arkadaşlar. 10.000 ürün yüklediniz. Trademarksız, tamam eyvallah, bir problem yok. Bu 10.000 tane ürünün hiç mi birisi daha sonrasında trademark almayacak? Diyeceksiniz ki Atakan hocam trademark kontrol ediyor zaten yazılımlar. Her hafta envanterimiz yenileniyor. İşte yazılıma güvenmeyeceksiniz. Siz yazılıma çok gereksiz yere aşırı güveniyorsunuz. Yani lütfen ama lütfen kör kütük bir şeye bu kadar bağlanmayın. Yazılımlar da hata, herkes hata yapabilir. 10.000 tane ürün yüklüyorsunuz. Aralarından markalar çıkıyor. Sonrasında bu markalar sizi şikayet ediyor ve hesabınız kapanıyor. Bu birinci en büyük problem. İkinci en büyük problem, yani yanlış yapılan nokta ne? Ürünü satın almadan satmaya çalışıyorsunuz. Amazon size faturasını soruyor. Sizin de faturanız olmayınca yine hesap kapanıyor. Yani illa bir markadan şikayet etmeniz gerekmiyor. Amazon bazen satıcıları sorguluyor. Senin bu üründe faturan var mı yok mu diye size soruyor. Hatta bu da çok meşhur bir suspend çeşididir. 3 ASIN suspend olarak geçer.
Hani ondan dolayı yani bu kadar yani bir sürdürülebilir olmayan işi yapmak için bu kadar kıvranmaya gerek yok. Yani tabii ki de elinizle manuel de yüklersiniz, hani yazılımsız da yüklersiniz ama bu işin bir geleceği yok. Yani başkasının ürününü satarak nereye kadar bir ilerleme kaydedeceksiniz? Ki zaten başkasının ürünü de izinsiz satarak aslında nereye kadar bir yol kat edeceksiniz? Yani tabii ki de bir marka ürünün yetkili satıcısı olup satmak ayrı bir şey. Bir hani tanınmayan bir ürünün izin alınmadan satılması ayrı bir şey. Bundan dolayı benim dropshipping'i bırakmamdaki en temel unsurlardan bir tanesi buydu. Her zaman hesabım bugün mü suspend olacak, yarın mı suspend olacak, incelemeye girdi mi, şu oldu mu, bu oldu mu? Her zaman bu şeylerle yaşıyorsunuz, risklerle yaşıyorsunuz. Bakın bunu eğitimcilere sormayın. Bu işin eğitimini veren insanlara bunları sormayın. Bu adamlar tabii ki de bunları anlatmaz. Gidin şu anda dropshipping yapan veya öncesinde, özellikle bence önceden dropshipping yapan insanlara sorun. Deyin ki neden bıraktın? Ya bu kadar insan yani bir bırakıyorsa dropshipping'e başlayıp herhalde başarısız oldukları için bırakmıyorlardır. Bir sorun neden bırakıyorlar, ne oldu, ne bitti? Onlar da size aynı cevap verecektir. Müşteri problemleri gerçekten de bitmiyordu. Yani Amazon'da FBA modülünü yapmıyorsanız, yani kargolamaya Amazon üstlendiği iş modülü, bu iş modelini yapmıyorsanız, yani her siparişi siz kendiniz gönderiyorsanız dışarıdan başka bir yerden, o da çok yorucu oluyor arkadaşlar. Yani uluslararası ürün gönderiyorsunuz, müşteri ürünüm geldi, gelmedi, rapor açıyor, sizi şikayet ediyor. Yani müşteri problemleri ayrı bir dert. Amazon'la uğraşması ayrı bir dert. Marka ihlali ayrı bir dert. Suspend tehlikesi ayrı bir dert. Sonra diyorsunuz ki ya ben bununla uğraşacağım ama ayda ne kadar para kazanırsanız kazanın belli bir süre sonra bunu diyorsunuz. Ben giderim sürdürülebilir bir iş modeli yaparım ama en azından kafam rahat olur diyorsunuz. Bundan dolayı ben de tabii ki aynı düşünceye sahip oldum belli bir süre sonra. Ya dedim ki tamam ben dropshipping'den para kazanıyorum ama yani bu kadar kafam stres olacaksa, bu kadar endişeye düşeceksem kazanmayayım. Giderim, örnek konuşuyorum, %30, %50 daha az kazanırım ki öyle bir şey olmadı. Daha az kazanırım ama sürdürülebilir bir iş modeli yaparım diyorsunuz. Size de bunu tavsiye ediyorum. Şu an Amazon'la araştırma yaptığınız zaman çok kuvvetli ihtimal dropshipping ile ilgili videolar göreceksiniz. Zaten Instagram'a girin. Her iki kişiden birisi bununla ilgili zaten bir danışmanlık veriyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar, ortalık gerçekten de kötüye gidiyor. Onu da söyleyeyim. Her önüne gelen bir danışmanlık veriyor. Danışmanlık vermek kötü bir şey değil. Yanlış anlaşılmasın. Ama yani 2 ay satış yapıp 5 ay satış yapıp danışmanlık vermek yani çok komik oluyor. Ne bir yüzlerini gösteriyorlar ne bir şey yapıyorlar. Yani dolandırıcısı var, ıvır zıvır.
Yapmayın. Bence yapmayın. Ben size hani açık açık söylüyorum. Ki ben bu arada şanslı olan insanlardan bir tanesiyim. Yani ben dropshipping yaptım ve artıyla çıktım. Para kazanarak çıktım. Fakat birincisi tabii ki ben orada hani bir tren yaklaşıyordu zaten. Bir gün ben de suspend olacaktım da hani suspend olmadan bu serüveni noktaladım. Fakat herkes benim gibi şanslı olamayabiliyor. Emin olun dropshipping'e başlayıp yani bence %70'i veya %80'i zararla ayrılıyor. Çünkü suspend tehlikesi ıvır zıvır, hani sizi ıskalaması gerçekten de zor oluyor. Ben bir de bunun şansı tarafında olan bir insanım. Öyle düşünün. Yani dropshipping'e girip hesabı direkt kapanan insanlar da var. Bu arada hesabınız kapanınca da içeride paranız kalıyor. O parayı almanız da arkadaşlar çok zor oluyor. Yani kimisi diyor ki 6 ay sonra alabiliyorsunuz, Amazon size veriyor diyor da o işte çok zor alınıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim dropshipping'i bırakma sebebim bunlardı. Sermayesiz yapıldığı söyleniyor. Kesinlikle böyle bir şey yok. İnanmayın. Yani zaten adam gidiyor 500 TL'ye dropshipping eğitimi veriyor. Görüyorum işte ben de Instagram'da. Ya 500 TL'ye adam sana dolar kazanacağını vaat ediyor. Hadi onu geçtim. Kesin kazanç garantili söyleyen gurular var böyle eğitimci guruları. Size kesin kesin kazanç garanti ediyor. Böyle kişilere aldanmayın. Zaten dropshipping illegal bir şey. Bir de siz bu adamlarla çalışırsanız daha dropshipping yapmadan bu adamlar zaten sizi tokatlar. Ondan dolayı ben size peşinen söylüyorum. Amazon'a tabii ki de başlayın. Amazon çok güzel bir platform ama Amazon dropshipping değildir arkadaşlar. Amazon'da private label yapabilirsiniz. Markaların yetkili satıcısı olabilirsiniz. Kendi markanızı çıkartıp bunu satabilirsiniz. Ha, eğer ki Atakan hani sermayem yok ben bunu yapmak durumundayım diyorsanız ben yine bu düşüncenize katılmıyorum. Eğer sermayeniz yoksa hani bu sermayeyi oluşturma şekli dropshipping olmamalı. Çünkü siz dropshipping'i sırf sermayenizi toplamak için yapacaksanız dışarıda bir yerde çalışıp maaşı çalışıp o parayı toplamanız daha kolay olacaktır. Çünkü gideceksiniz dropshipping eğitimlerine para harcayacaksınız. İşte yazılım programlarına, ürün yükleme programlarına para harcayacaksınız. En önemlisi 4-5 ayınızı harcayacaksınız o işi adam akıllı anlayabilmek için. Sonuçta gelecekte de yapmayacağınız bir iş, yani gelecekte işinize yaramayacak bilgileri de öğrenmenin bir anlamı yok. Şunu da diyorsanız ki ben dropshipping'le başlayayım, basit iş modelinden başlayayım, Amazon'u böyle öğrenim diyorsanız, ufaktan başlayayım diyorsanız bence yine doğru düşünmüyorsunuz. Çünkü ufaktan başlamanın veya küçükten başlamanın yöntemi yine dropshipping değil. Çünkü dropshipping çok farklı bir şey. Yani siz örnek veriyorum sokakta bir yerde seyyar satıcı olduğunuzda Mühendisliğin ne olduğunu öğrenemezsiniz. Yani mimarlığın ne olduğunu öğrenemezsiniz. Yani dropshipping'i yaptığınız zaman Amazon'u bildiğiniz anlamına gerçekten gelmiyor. Bunu ister kabul edin, ister kabul etmeyin ama başka iş modellerine geçtiğinizde bunu dediğimi çok açık bir şekilde göreceksiniz. Çünkü ben başka iş modellerine geçtiğimde dropshipping'deki bilgilerimin hiçbir işe yaramadığını gördüm. Tamamen zaman kaybı olduğunu gördüm. Bakın, para kazandığım halde bunları ben size söylüyorum. Altını yine çiziyorum. Birçok insan bu serüvenden para kaybederek ayrılıyor. Bu eforunuzu, bu zahmetinizi, bu emeğinizi Amazon'da sürdürülebilir olan iş modellerine harcamanızı size şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Umarım siz de Amazon'da sürdürülebilir bir şekilde satış yaparsınız. Çünkü mesela Amazon'da satış yapmak değil, sürdürülebilir bir şekilde satış yapmaktır. Ben size kendi tecrübelerimi aktardım. Naçizane bunlar benim kendi belirlediğim kriterler. Umarım size bu video faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.